Merhaba, ben Giray Kaçar, kanalıma hoş geldiniz. Herkese hayırlı bir gün diliyorum. Güzel bir pazar olsun. Trabzonspor takımımızın gündemini değerlendireceğimiz yeni bir videoyla karşınızdayım. O büyük gün geldi. Transferin gözdesi, transferin flash ismi şu anda. Eski oyuncumuz Nwakaeme bugün Allah nasip ederse Trabzon'a ayak basacak. Hayırlı uğurlu olsun. Gerçekten hani çok heyecanlı olduğunuzu biliyorum. Nwakaeme ile alakalı, gelişiyle alakalı çok olumlu yorumlar aldım. Tabii yaşlı diyen var, tekrar niye geldi diyenler çok az ama Nwakaeme'nin Trabzon'a gelişi, Nwakaeme'nin ilk adı çıktığından beri özellikle ben çok heyecanlandım ve her zaman da şunu söyledim. Nwakaeme gibi bir oyuncu her takımda lazım abi. Kulübemde dur abicim ya. Benim kulübemde otursun. Nwakaeme benim kulübemde otursun. Maliyetini de göreceğiz. Ben çok hani 1,5 milyon euro, 2 milyon euro arasında bir maliyet bekliyorum. Artık Nwakaeme de kendinin farkında. Bizden evet daha fazla paralar istemişti. O zaman 33 yaşındaydı. Şimdi 35-36'ya gidiyor. Yani Nwakaeme de bazı şeylerin farkında. 1+1 yıllık sözleşme dendi. İşte bonusları olacak dendi. İşte maaşını göreceğiz. Zaten sözleşmesi elinde bir oyuncu. Nevzat Başkan'ın can dostu, aile dostu. Nevzat Başkan bizzat bu transfer içerisinde olan ve bu dün de bununla alakalı bir paylaşım yaptı. İşte hazır mısın Nwakaeme falan geliyoruz gibisinden. Hepimizi heyecanlandıran bir paylaşımdı. Nwakaeme Trabzonspor takımımızın tarihine geçmiş. Hani şöyle bir son dönemlerde, yani kendi yaşım gereğince söylüyorum. Hani son 20 seneye şöyle bir baktığımızda, 15 sene 20 seneye baktığımda benim aklımda kalan hani Yattara var. İşte 15 senede diyelim. Nwakaeme var. Yani ya böyle çabuk işte Afrika'dan diyelim daha doğrusu. Şimdi Sörloth falan da tabii etki gösterdi ama yani Yattara var, Nwakaeme var. Şimdi bu iki isim her zaman farklı karakterde olacaklar. Her zaman hepimizin hani mahallede top oynarken Yattara Yattara, Nwakaeme Nwakaeme dediğimiz isimler. Ve Trabzonspor takımımız bu ismi bitirdi. Bugün geliyor. İnşallah zaten sözleşme imzalandı. Ön protokol yapıldı Nwakaeme ile. Bildirimini göreceğiz. KAP bildirimlerini de gelecek. Göreceğiz onları da ama hani şimdi ben Abdullah Avcı'nın Nwakaeme hamlesini çok doğru buluyorum. Bir kere bunu bir yorumlamamız gerekiyor. Muhammed Cham'la alakalı dün konuştuk. Çok önemli gelişmeler yaşandı. Onu gene değerlendireceğim. Oğuz Aydın'la alakalı Alanyaspor'un başkanının bir açıklaması var. Stoper hattıyla alakalı Denswil kararı var. Alınmış bir karar var. Bunu değerlendireceğiz. Artı Cenk Özkaçar'ı yorumlayacağım arkadaşlar. Çünkü hani beklenen bonservis bana göre fazla ve gerek var mı? Biraz da bunları değerlendirip videomuzu tamamlayacağız. Nwakaeme çok önemli bir isim.
Arabistan'da belli bir maç sayısına ulaşmış. Orada gollerini de atmış. Bir sakatlık da yaşadı. Daha sonra biz devre arasında Nwakaeme istedik ama bir bonservis beklentisi oldu. Ve başkan kesinlikle Nwakaeme'yi bonservisle almayacağız demişti o zaman. O zaman böyle bir açık kapı bırakmıştı aslında. Bonservisle biz Nwakaeme'yi almayacağız demişti. Ve nitekim hatta hiç kimsenin konuşmadığı bir ortamda şöyle bir gündeme getirmiştim. Demiştim ki bonservissiz almayacağım dedi başkan devre arasında. Ama şu an bonservisi yok Nwakaeme, niye almıyor demiştik. Aradan zaman geçti bayağı ve başkan işte lansmanda Nwakaeme hocamız isterse getiririz dedi. Bir saat sonra sürpriz yapıldı ve siteden açıklama geldi. Nwakaeme transferi her teknik adamın hani ilk 11'de oynayacaktır ben inanıyorum ama ilk etapta şöyle düşünmenizi istiyorum. Kulübede dursun. Sıkıştığımızda önde top oynamamız gerektiğinde oyuncu geçecek oyuncumuz olmuyor çoğu zaman. Sıkıntı yaşıyoruz o problemi çözmede. Tecrübeli, ölüsünün bile Türkiye Ligi'nin içinden geçecek bir Nwakaeme'nin kulübede oturmasının kimseye bir zararı olmayacak arkadaşlar. Ben güveniyorum Nwakaeme'ye. Allah yolunu açık etsin. Heyecanla bekliyorum. Karşılama yakışır bir karşılama olacak. Sakin bir karşılama olsun. Güzel bir karşılama olsun. Ve Nwakaeme yuvaya geri döndü. Umut Bozok 9 numara formayı giyiyordu. Nwakaeme 9 numara formasını verdi. Gene Nwakaeme'nin evinde oturan bir iş adamının, CEO'sunun gene demiş Nwakaeme istiyorsa gelsin buyursun kendi evinde otursun ben burayı hemen boşaltırım demiş. Yani bunlar güzel şeyler. Şehrimizdeki güzel işler. Oyuncumuzu tebrik ederim Umut Bozok'u. Bir ego yapabilir miydi? Yapabilirdi. Ben artık 9'u giyiyorum. Gitsin 19 giysin. Yok 29 giysin <laughs> diyebilirdi. Ama ben Nwakaeme'nin formasını geri ona iade ederim demiş. Ve oyuncuya formayı 9 numarayı vermeyi kabul etmiş. Önemliydi bence de bu durum. Umut Bozok'u da bu hareketinden dolayı tebrik ederim. Ben de Trabzonspor takımımıza ilk anlaştığımda bunu kimse bilmez, ilk defa konuşuyorum. 4 numaralı formayı giyiyordum Trabzonspor'da Gençler Birliği'nde oynarken. 4 numara formayı giyecektim. Ben Song'dan önce transferim gerçekleşmişti ve 4 numara formayı giyeceğim demiştim. O ara Song geldi. Song geldikten sonra tabii bunu kimse bilmez. Ne gazete yazdı ne başka bir şey yazdı. Song geldikten sonra bana dendi ki Giray 4 numaralı formayı Rigobert Song istiyor. Ben o zaman hiç diyalogumuz yok. Song daha gelmedi. Song şu an hani imzalandı. Song'la anlaşıldı ama Song daha Trabzon'a gelmedi. Dediler ki bana sen Song'a 4 numarayı verir misin dediler. Tabii vermezsen de kendin bilirsin. Song çünkü kesinlikle ben 4'ü giyeceğim demedi. Ama ben de tabii ki de onun kariyerine büyük bir saygım var ve 4 numarayla özdeşleşmiş. Hatta o zaman Rigobert Song diye 4 diye de bir tekstil markası vardı. O zaman demiştim ki 4 numarayı ben Song'a veririm tabii ki de. Hiç lafı bile olmaz demiştim ve 4 numarayı çıkarttım verdim ona. Ondan sonra 23 numarayı giydim. Bu üzerimdeki forma da benim kendi formam zaten. Biliyorsunuz dün canlı yayında birçok arkadaşımız yanında görmüş masada. Giyineyim üstüme dedim. Hani çok fazla soru sormuşsunuz. Üstümde giyinerek cevap vereyim dedim. Ben de 4 numarayı Song'a vermiştim. Tabii Song sonra gelmişti bana teşekkür etmişti. Çok hiç unutmuyorum. Bende de emeği var Song'un, Rigobert Song'un. Adı geçmişken de ona da selam olsun.
Şimdi arkadaşlar stoper hattında Trabzonspor'umuz yeni sezon hazırlıkları kapsamında stoper bölgesinde tabi kadroda şu an Denswil, Ryan Bania, Hüseyin Türkmen, Ali Şahin bulunuyor. Fernandes'e yol verildi. Şimdi mevcut bu stoper hattını bu şekilde değerlendirelim. Mendy'yi koymayalım. Bence Mendy'yi koymayalım. Abdullah Avcı Mendy'yi orta sahada oynatacağım diyor. Ve stoper için Denswil, Bania, Hüseyin Türkmen, Ali Şahin. Bu kadroda şu an Denswil'in yanına Bania'yı yazar mı yazmaz. Hüseyin Türkmen'i yazar mı yazmaz. Ali Şahin yazar mı yazmaz. Doğruya doğru. Ben Ali Şahin iyi bir stoper olabilir. Hüseyin Türkmen evet, Ryan Bania ile Abdullah Avcı'nın çok güven problemi var. Buraya bir tane stoper banko gelecek bir kere. Buraya banko gelecek ve burada Denswil kararı Trabzonspor takımımız Denswil'le yoluna devam edecek. Denswil'e kulüp bul denmedi. Denswil kadroya dahil edildi. Bu net. Bu kesin bir bilgi. Onun için Denswil önümüzdeki sezon sol stoperde izleyeceğiz. Yanına gelecek olan stoper Gigot mu olacak yoksa bu başka bir stoper mi olacak göreceğiz. Ama Denswil kararı var. Ben daha önce de sizlere söylemiştim. Bu karar dün haberi yapıldı. Akşam saatlerinde haberi yapıldı. Ben Denswil'le alakalı arkadaşlar Denswil öyle veya böyle oynuyor. Sağ stoper, sol stoper, sol bek oynuyor. Maliyet 2 milyon eurolara takılmayın. Artık herkes o paralara yaklaştı dedim. Şu an Denswil'i gönderdiğimiz zaman maliyeti daha da artar. Onun yerine bir oyuncu almaya çalışıyorsun. Bakın Gigot'a 4 milyon eurolar konuşuluyor. Bonservis vereceksin, oyuncuya vereceksin. Bir stoper 7-8 milyon euroya mal ediyorsun. Gördün işte Benkovic'i getirdin, Fernandes'i getirdin, oynatamıyorsun. Fernandes'e takım bul dedin, kadroyu almadın. Bir sıkıntılı bir süreç arkadaşlar. Şimdi stopere yeni isimler geliyor. Buraya ben şunu söylüyorum. Ryan Bania ve Hüseyin Türkmen'in olduğu bir ortamda işte Ali Şahin de ekleniyor bunları. Bir tane daha yerli stopere gerek olduğunu çok düşünmüyorum arkadaşlar. Bu kadrodaki oyuncuları göndermeden bu yerli stoperler varken bir yerli stoperden ziyade iki tane stoperden alınacağını da düşünmüyorum ben. Bir tane Gigot'u indirip Denswil Gigot yaparak sıkıştığında bir problem olduğunda oraya Mendy alternatifini düşünerek arkasından Ryan Bania, Hüseyin Türkmen'le beraber bu kadro gider. Bu stoper hattını bu şekilde götürürüz diye düşünüyorum. Denswil'le yollar ayrılmayacağı için. Eğer Denswil'le yollar ayrılacaksa iki stoper çakılması gerekiyor. Denswil'le yollar ayrılacaksa, ama Denswil'le yollar ayrılmayacak kararı çıktığı için de bu durumda. Muhammed Cham dün bir açıklama yaptı. Canlı yayında bunu konuştuk. Çok fazla zamanınızı almayacağım ama canlı yayınımızı kaçıranlar olduğu için tekrardan gündemime aldım. Sosyal medya hesabını çok aktif kullanıyor. Genelde oradan sosyal mesajları, ince detayları verebiliyor. Ve Muhammed Cham şöyle bir açıklamada bulundu. Kapılar açılıyor. Beklemek bir ceza değildi, hazırlıktı diye de bir paylaşımla gerçekten çok ses getirdi. Tabii bunu yorumluyorum ben. Beklemek bir ceza değildi, hazırlıktı. Yani beklemek ona bir zararlı bir durum oluşturmadı. Bu bir yeni bir hayata yeni bir düzene, yeni bir maceraya atılış için hazırlıktı ve o kapılar açılıyor artık diye bir açıklama yaptı. Transferi kesinleşiyor, netleşiyor artık yavaş yavaş. Trabzonspor takımımız da vitesini çok ciddi anlamda yükseltti Muhammed Cham'da ve durum şu an bu şekilde. Muhammed Cham'ın bu açıklaması gerçekten çok ciddi ses getirdi. Kapılar açılıyor yazısıyla beraber de Trabzonspor takımımızda transferi gerçekleşiyor mesajı verdi. Yalnız dün çok önemli bir site tarafından Muhammed Cham'la alakalı Slavia Prag Muhammed Cham için 5 milyon euroluk bir teklifte bulundu. Clermont 10 milyon euroluk talep ediyor diye de bir haber yaptı. Yalnız bu fiyat 10 milyon eurodan düşülecek dendi. Biz bu oyuncuyu bitirmeye çalışırken başka takımlar da giriyor. Buradaki en büyük güvencemizden bir tanesi Muhammed Cham'ın başkanla bizzat görüşmesiydi. Bunu ben daha fazla detaylı biliyorum. Bu birazcık konuşulduğu için ben de bunu söylüyorum. Normalde bana bu bilgiyi söyleme denmişti. Transferde sıkıntıya girebiliriz denmişti. Benim kendime göre sakladığım bir bilgiydi. Konuştuğum kişi bunu söylemememi rica etmişti. Ve bu bilgiyi de sakladım ve saklıyorum da. Artı bir tane daha detayı var bunun içerisinde. Dün bunu canlı yayında da aynı şekilde söyledim. İzlemeyenler için tekrarladım. Kusura bakmayın bilenler için. Ve Muhammed Cham'ın bu söylemi de ciddi anlamda transferin gerçekleşebileceğini yorumlandı. Ama Slavia Prag'ın 5 milyon euroluk teklifi de birazcık kafa karıştırdı. Alanyaspor'un başkanına geleceğim. Sonra da Onuachu'yla videoyu kapatacağım. Alanyaspor'un başkanı Hasan Başkan şunu söylüyor. Oğuz Aydın transfer için Beşiktaş teklifini sundu. Dursun Özbek ile de görüştük. Aralarında Ajax'ın da bulunduğu yurt dışında birkaç kulüpte oyuncumuza ilgileniyor. Herhangi bir kulübün önceliği yok. Kimseye söz vermedik demiş. Oğuz Aydın Trabzonspor takımımızın da ilgilendiği, istediği bir oyuncu diye lanse edilmişti ama başkan bunu yalanladı. Hasan Çavuşoğlu'nun dediğine göre biz Oğuz Aydın için bir girişimimiz olmadı. Bir temasımız olmadı. Belki bir yoklama yapıldı ama resmi anlamda yapılmadı. Bakın Beşiktaş'ın başkanı bizzat kendisi girmiş. Dursun Özbek bizzat kendisi girmiş. Hasan Başkan Cihan Çanak için de bizzat kendisi girmişti. Transferlerde Hasan Başkan direkt telefon elinde arıyor. Kardeşim ben seni istiyorum diyor. Başkanlar çok bu işlere girmez. Ama Hasan Başkan Beşiktaş'ın yeni başkanı bu toplara da giriyor arkadaşlar. Ve burada da başkan Trabzonspor'umuzun da Oğuz Aydın gelişmesini birazcık yalanlamış pozisyonuna girdik. Çünkü bizim adımızı vermedi. Trabzonspor'da istiyor, temas ettik falan dememiş. Bu da tabii ki de bunu bunun için aldım. Oğuz Aydın'la alakalı düşüncesini burada belirtmiş oldu. Akabinde Onuachu'ya gelelim. Oyuncu çok istekli ve artık arkadaşlar Onuachu sesleri acayip bir şekilde yükseldi. Herkesin Yaremçuk Maremçuk o bu diyoruz ama Onuachu'nun sesi tavan yaptı şu anda. Sesler sağır edecek kadar bağırılmaya başlandı. Ve artık kulüp içerisinden de bazı yöneticilerin bu transferi bitirebilme adına da elinden geleni yapacağını söylüyor başkanın. Ve şu an kulaktan Dolma değil, net bilgiler söylüyoruz. Teyitli bilgiler söylüyoruz. Onuachu alınabilmesi adına bütün seferberlikler ilan ediliyor. Oyuncuyla prensip anlaşması tamam. El sıkışıldı maaş konusunda. Oyuncuya verilen teklifler sunuluyor. Göztepe'ye kiralık oyuncular ve mallık oyuncular satın alma zorunluluğuyla beraber opsiyonlu bir şekilde oyuncuyu da kadromuza katma çabası var. Gerçekten çok sıcak dakikalar yaşanıyor. Türkiye etabını bitirdik. Macaristan etabı çok önemli bizim için ve Macaristan etabı içinde Trabzonspor takımımızın yoğun bir çabası var. Burada Trabzonspor'umuzun hani kamp dönemine getirmesi gerekiyor. 10 Temmuz bir hazırlık maçı, 14 Temmuz bir hazırlık maçı, 25 Temmuz'da bir resmi maçımız var ve Abdullah Avcı'nın kafasındaki o şablonu, o taktiksel bilgileri oyunculara yansıtabilmesi için kamp dönemine bir an önce gelmeleri gerekiyor. Artık bu transferleri Abdullah Avcı'nın bitirin dediğini iddiası var. Ama ekonomik anlamda sıkıntıya düşmemek için de Trabzonspor takımımız birazcık frene basıyor. Mendy transferinde yaptığımız gibi bazı geri adımlar atılıyor. Gigot'un sağ sol oynuyor mesela. Gigot bizi zorluyor ve sabrımızı da zorluyor Gigot'un. Hemen akabinde 2-3 tane stoper de hazırda bekletiliyor. Sözleşmesi elinde olan Roman stoper Buka'ydı yanlış hatırlamıyorsam. Andrea Burka mesela en ön adımlarda olan bir isimdi. Serdar Saatçi, Cenk Özkaçar gibi isimler, işte Eray Cömert gibi isimler de gene hazırda bekletilen. Emirhan Topçu, Rizespor'un stoperi, Rizespor'la bir görüşme gerçekleştirmemiz lazım. Gene hazırda bekletilen bazı isimler var arkadaşlar. Şimdilik bu kadar. Çok da uzatmayalım. İnşallah güzel bir gün olur. Güzel bir karşılama olur. Nwakaeme'nin gelişi yüzümüzü güldürdü. Güzel bir pazar olsun arkadaşlar. Ben de canlı bir şekilde elimden geldiğince takip edeceğim. Yoğun bir pazar bizi bekliyor arkadaşlar. İnşallah kazasız belasız bir şekilde güzel bir yeni bir kamp dönemi de geçiririz. Bu ilk etapta Abdullah Avcı istediğine ulaştı. Ama bu istediği transferlerinde bir an önce gelmesi lazım. Onlarla bakın Berat ne dedi? Hocayla biz oyuncuları teker teker çağırıyor. Neler istediğini oyunculara aktarabiliyor ve taktiker bir teknik direktör. Teknik ve analizinde çok başarılı. Genelde söylemiş olduğu yorumlarına baktığımız zaman maçta da biz onlarla karşılaşıyoruz dedi. Abdullah Avcı hepsiyle birebir özel ders vererek onlarla birebir ilgilenmek istiyor kamp döneminde. Kamp döneminde daha çok geniş zamanlarımız oluyor. Çünkü beraber aynı otelde kalıyorlar. Aynı saatlerde aynı ortam içerisindeler. 15 gün 10 gün neyse ilk etapta hep beraber olacaklar. Daha sonra 1-2 gün aradan sonra tekrar devam edilecek. Uzun bir kamp dönemi var. Ve bu kamp dönemini de bu şekilde değerlendirmek istiyor Abdullah Avcı. Hakkı. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. İnşallah beğenmişsinizdir videomuzu. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.